Cayana hükümdar olmaz.
Sesimizi kısamazlar, hiç ummasınlar öyle bir şey. DEM Parti demokrasi, eşitlik ve özgürlük mücadelesini doğa savunusuyla birleştiriyor. Tülay Hatimoğulları bugün burada kadınların, halkların ve doğanın sesi olacak. Ekoloji mücadelesi aynı zamanda bir demokrasi mücadelesi ve biz her yerde, her zaman direnmeye devam edeceğiz. Söz DEM Parti'de. Buyurun Sayın Hatimoğulları.
Merhaba Muğla, merhaba zeytinine, ağacına, havasına, suyuna sahip çıkan Türkiye'nin dört bir yanından bugün Muğla halkıyla dayanışma için gelen doğa savunucuları, hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Bugün bu birliktelik öyle anlamlı bir birliktelik ki Türkiye'yi adeta yerli ve yabancı sermayeye parsel parsel satan bu iktidarın politikalarına karşı hep beraber farklı örgütlerden, farklı siyasi partilerden, farklı kentlerden bugün bir aradayız, beraberiz, güçlüyüz, güçlüyüz, güçlüyüz. Değerli arkadaşlar, bu iktidar başta Muğla olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanına göz dikti. Vahşi kapitalizm ve emperyalist sisteme adeta uşaklık eden bir enerji politikası yürütüyorlar. Mecliste çıkan yasalar bu ülkede bugüne kadar çıkan en zalim yasalar ve torba yasaya, en son çıkan torba yasaya karşı parlamentodaki bütün muhalefet partileri olarak bir yürek olduk, tek imza olduk ve Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk. Bu işgal yasasına parsel parsel ülkeyi satmak isteyenlere karşı A Y M'ye hep beraber şikayet Ettik.
Tamam mı? Tamam mı?
Ve biz buradan Muğla'dan A Y M'ye bir kez daha sesleniyoruz. Türkiye'nin yarısından fazlasının itiraz ettiği bu yasaya hayır demenizi, veto etmenizi bekliyoruz. Burada hep beraber alkış ve zılgıtlarımızla A Y M'ye mesajımızı gönderelim. Değerli halklarımız, bakın bu iktidar adeta leblebi dağıtır gibi maden ruhsatı dağıtıyor. Bugün Milas'ta, Akbelen'de yaşananlar ne yazık ki Türkiye'nin dört bir yanında yaşanıyor. Akbelenliler parlamentoya geldiklerinde onları bizler karşıladık, sizleri bizler karşıladık. Aynı gün hatırlayacak o gün parlamentoya gelenler, deprem kenti olan Hatay'dan Dikmece köylüleri gelmişlerdi. Akbelen'le Dikmece direnişi buluşmuştu. Zeytinimizi size peşkeş çekmeyeceğiz, ağacımızı koruyacağız demiştik hep beraber. Ve bu mücadele devam ediyor. Bizler bugün birleştiğimiz gibi her zaman ve her yerde birleştikçe sonuç alırız. Örgütlendikçe sonuç alırız. Bir arada oldukça sonuç alırız. Bu nedenle bizler de bir kez daha diyoruz ki birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Değerli, değerli doğa savunucuları, bakın biraz önce sözlerime başlarken Türkiye'nin dört bir yanında her yeri ama her yeri tarumar eden bu iktidara bağlı olan şirketler, Limak gibi, İçtaş gibi şirketler ve burada şu an ismini sayamadığım yerli ve yabancı birçok şirket Muğla'yı hallaç pamuğuna çevirdiği gibi Muğla'nın kırk sekiz köyünü yaşanmaz hale getirmek üzere oldukları gibi aynı şekilde Şırnak'ta da ağaç kesiyorlar. Geçtiğimiz günlerde Şırnak'ta, Besta'da Türkiye'deki birçok doğa ve çevre mücadelecisiyle birlikte, ekolojistle birlikte Bizler Besta'da nöbet tuttuk. Ağaçlar kesilmesin diye hep beraber nöbet tuttuk. Ve buradan Muğla'dan Besta'ya, Besta'dan Muğla'ya bizler işte bu mücadele köprüsünü en güçlü şekilde örgütleyebilirsek ancak bu şirketlere, ancak bu şirketleri koruyan iktidara böyle geri adım attırabiliriz. Bundan hiç şüphemiz yoktur. Ve değerli halkımız, sizinle bir konuyu daha paylaşmak isterim ki Samandağ'da bugün burada sizlerin gösterdiği direnişin aynısını Samandağ'ın Kurtderesi mahallesinde mandalinası kesilen oranın yerli halkı direnişte ve bugün nöbetteler. Dün kendileriyle görüştüm. Ben de bir Samandağlı arkadaşınız olarak kendi hemşerilerimle dün görüştüm ve bugün burada olacağımı söyledim. Onlar da sizlere kucak dolusu selam ve sevgilerini, direniş duygularını gönderiyorlar. Hatay bir deprem kenti. Her yer yakılmış, yıkılmış bir durumda. Tozdan topraktan geçilmezken bu iktidar acımasızca oradaki depremzedenin aynı zamanda toprağına çökmeye çalışmaktadır. Acil kamulaştırmalarla mandalina ağaçlarını ve zeytinlikleri kesmeye başlamışlar. Halk orada direnişte, halk orada nöbette, kolluk kuvvetinin müdahalesine, şiddetine, gözaltılarına rağmen halk orada direnişte. Buradan Samandağ halkına bizler selam ve sevgilerimizi gönderelim mi? Direniş duygularımızı gönderelim mi? Evet değerli halklarımız, evet değerli arkadaşlar, değerli mücadele yoldaşlarım. Bugün burada bizler bu mücadeleyi yürütürken ağır bedeller ödeyen insanlar oldu. Bugün Reşit Kibar, Doğasına sahip çıktığı için o şirketler, işgalci şirketlerin tetikçileri tarafından katledildi. Burada sizlerin huzurunda Reşit Kibar'ı saygıyla, minnetle anıyorum. Ve Zehra Ana, bu toprakların bağrından çıkmış, bir asır ömre yaklaşmış, ağacına sımsıkı sarılan sevgili Zehra Ana'ya onu binlerce kez anıyoruz. Onu saygıyla, sevgiyle, minnetle anıyoruz. O bu kentin sembolü, o bu kentin simgesi, mücadele simgesi. Ve değerli canlar, bizler barış derken, demokratik toplum derken tam da bugün konuştuğumuz konuları kastediyoruz. Barış sadece silahların susması demek değildir. Barış ağaçla barışmaktır, suyla barışmaktır, toprakla barışmaktır. Barış sadece iki insanın birbiriyle barışması değil. Barış bu yeryüzünde canlı cansız bütün varlıkların yaşam hakkını savunmak demektir barış. Bizler barışı inşa ederken aynı zamanda doğamıza sahip çıkarak barışı inşa edeceğiz. Doğamıza sahip çıkamazsak bu ülkede gerçek ve kalıcı bir barıştan bahsetmek mümkün değildir. Ve değerli arkadaşlar, bizler Besta'dayken bir anamız, bir barış anası şunu söyledi. Barış istiyorsanız önce ağaçla barışın. Biz kentlerimizde baraj değil barış istiyoruz dedi annemiz. Buradan binlerce kez selam olsun barışı isteyen bütün annelere. Evet değerli arkadaşlar, evet değerli canlar, bu mücadele uzun ve meşakkatli bir mücadele, hepimiz farkındayız. Bu iktidar, bu iktidar iktidara geldiği günden bugüne kadar ağacın yeşilini doların yeşili olarak gördü. Bu iktidar iktidara geldiği günden bu kadar, bugüne kadar sudan nasıl kar elde edebilirim diye baktı. Bu iktidar uluslararası anlaşmaların başında nükleer silah anlaşmaları, nükleer enerji anlaşmalarına gidip imza attılar.
Bu iktidar parlamentoda Paris İklim Anlaşması'nı imzaladığı gün Rusya'ya, Putin'e gelin Mersin'deki nükleer santral yetmez, yenisini inşa edin diyen bir iktidar. Kısacası bu iktidar her şeye para gözüyle bakan, yurttaşını yok sayan ve bütün canlıları, varlıkları yok sayan bir iktidar. Bizler bu iktidarın bu politikalarına hep beraber hayır diyor muyuz? Peki bizler işgal etmek istedikleri topraklarımızı verecek miyiz? Peki bizler kesmek istedikleri ağacımızı kestirecek miyiz? Evet, bizler birleşe birleşe, direne direne kazanacağız. Ve şu bilinsin ki ne olursa olsun taşımıza, toprağımıza, ağacımıza, suyumuza, zeytinimize, mandalinamıza sonuna kadar hep beraber sahip çıkacak mıyız? Bu mücadele duygusu, bu mücadele azmiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yolumuz açık olsun, yolumuz açık olsun.
Birleşe, birleşe kazanacağız.